Halk ozanı Aşık İbrahim'den İzmir depremine ağıt. İslahiye ilçesinde Aşık İbrahim olarak bilinen mahalli halk ozanı elli yedi yaşındaki İbrahim Çetin, etkilendiği otuz Ekim'de yaşanan altı buçuk büyüklüğündeki İzmir depremi için ağıt yaktı.
Evet saygıdeğer dinleyiciler, ben e, elli yıldan beri besicilikle uğraşan bir e, halkın ozanı olarak İbrahim Çetin, bu depremleri, çok depremler gördük de bu depremler de biraz daha acı geldi. Türk milletinin acılarını ve altmış beş saat sonra bir yaralı küçük minik Elif'in kurtuluşu, doksan bir saat sonra da e, Ayda isimli bir çocuğun kurtuluşunu da görünce şöyle bir hüzünlendim. Bu malların içerisinde işte aşıklık geleneği ya, bunu çalıp söyle söyle şöyle bir seslendirme yaptım. Sevgilerimi, hepinize saygılarımı sunuyorum. Duydum İzmir'de de bir deprem olmuş, nice göçük altında canları kalmış, canları kalmış. Elif'in kurtulması mucizen olmuş, afatından bizi korun Allah'ım. Elif'in kurtulması mucizen olmuş, azabından bizi korun Allah'ım. Yardımcısı olsun yüce Yaradan, çok yaralılar da çıkar oradan. doksan bir saat sonra aradan, ayda gibi bizi korun Allah'ım. doksan bir saat sonra aradan, ayda gibi bizi korun Allah'ım. Bu acılar Türk milletin üzüyor. Görevliler hasarlı bina yazıyor. Afatından bizi korun Allah'ım.
Aşık İbrahim'in boynumuz buruk, ciğerler yaralı, kalbimiz kırık. Yapan ustaların yapmışlar çürük, afatından bizi korun Allah'ım. Afatından bizi korun Allah'ım. Türk milletini koru Allah'ım. Ben müteahhitlere, bu binaları yapan ustalara şöyle sesleniyorum ki, bu binalarımızı sağlam bir temelle kurulsun ve bu kadar vatandaşlarımız da ufacık böyle bir sarsıntıda ölmesin. Yazık canlarımıza. Neyse bunun içerisinde küçük bebeklerimiz, yaşlılarımız, delikanlılarımız ölüyor. Lütfen yani yaptığınız binaları biraz e, dayanıklı, depreme dayanıklı yaparsak daha iyi olur. Bu kadar insanlar da ölmez. Depremde el insanı tedbirsizlik öldürür. Ne olur binaları sağlam kuralım. Ne olur işlerimizi sağlam yapalım.